I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün T1, T1, 4, 1 <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum abi. Birleşik mi okunuyor ya, tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum. Single albümünden abi Before Sunrise Part 3 Flex izleyeceğiz. Normalde Asura Babalta şarkısı ve Eksi şarkısı mükemmeldi. Özellikle benim için Asura Babalta şarkısı çok iyiydi. Fazla iyiydi yani böyle. Hatta Ne Oluyor Lan falan olmuşum. Onun tepkisi falan da kanalda var zaten. İzlemek istiyorsanız aratabilirsiniz. Bayağı iyiydi. Bakalım bu nasıl olmuş. O çünkü çok farklıydı böyle hani. Yani dördüncü nesil arasında böyle niye çıkanlar çok şarkılar arasında böyle en sevdiğim şarkılardan bir tanesiydi ve görüntü olarak ve kalite olarak falan CGI falan her şeydi yani. Oyunculuk olsun, böyle dip bir şey olsun, drop mınat olsun, beat falan olsun, hepsi muazzamdı yani. Neyse geçelim, geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go. Asura Babalta. Ne oluyor oğlum? Hiç böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Oha. Oğlum artık insanlar film çekiyor. Film çeker gibi klip çekiyorlar ya. Bayağı hüzünlü girdiler. Hiç böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Aman maske. Aman güzel mix demişler bu arada. Çok beğendim. Oha. İyi, sakin olun. Bir yere vurmayın lan. Ne oluyor oğlum? Aman elemanlarla maske takmışlar ya. O detay da güzel. Oha. Başlangıç demiştim ya, çok farklı bir şey bizi <laughs> beklemiyormuş. Hani tam böyle T1 düz okuyacağım lan, Türkçesini okuyacağım. T1 419 gibi şarkı yani onların şarkısı gibi olmuş. Aslında Babaltı'da da böyle bir vibe vardı. Güzel. Bu olayı güzel yapıyorlar abi. Yüksek beat, yüksek ritim. Ne oluyor be? Hey! Sir! Aa, kavga mı var hiç? Çocukların hepsinin stili çok farklı lan, sanki böyle K-pop üzerinden değil de K-pop, yani K-pop'taki insanlar K-pop'taki idoller gibi falan benzemiyor yani. Hepsinin böyle saç olayları falan çok farklı gözüküyor. Oy. Çocuk fazla havalı değil mi lan? Buradaki rengi falan çok beğendim bu arada. Çocuğun davranışları, halleri falan çok iyi lan. Tam bir idol yani.
Wow. Sesi ve görseli çok güzel. Saçları böyle ıslatılmış olan saçları falan ben daha çok seviyorum ya. Daha hoş ve daha güzel duruyor yani. Daha sert ve daha şey duruyor. Güzel duruyor yani. Yeşilliğe saç mesela çok fazla yakışmamış bence. Yeşil tonu falan pek güzel durmuş bana göre. Ama arka tarafındaki topuzlar falan güzel durmuş. Oha bu kim lan? Oha. Arkada da renkler falan patlıyor. Bu çocuğun oğlum bu kontürü ne bu, oha lan. İnsan değil gibi duruyor yani. Dövmesi gerçek değil muhtemelen. Bu çocuğu da önceden görmüştüm. Çok küçük bir minnoş bir hali var ya. Grubun kesin böyle Mark Lester falan diyeceğim ama genellikle böyle deyince çıkmıyor abi. O yüzden yine diyeceğim falan diyormuş. <laughs> Mark Lester falan diyormuş. Aman para mı? Kanka yarısını ver takılayım burada ya. Olmaz mı? Aman. Dövüş mü var kanka? Çocuk oraya dövme yapsaymış çok güzel durmuş bu arada, biliyor musunuz? Ama öyle bir dövme yapmakta büyük farklı ve cesaret ister. Tabii izin yani, şirketin izin vermesi lazım. Oha. Ay burası bak, buradaki olayı da çok beğendim bu arada. Yani çıkıyorlar ya direkt hani maç esnasında o sunucuların kendi kendine söylediği falan durumları. Çocuklar o şekilde olarak yaparak şarkı söylüyorlar. O da güzel detay. Ne oluyor işte? Oy. Ay. Uf, çocuğun gözleri de güzel. Şu şey olayı çok güzel bu arada. İçeride mesela dediğim gibi en başta da söylemiştim ya. Opera sanatçıları falan gibi duruyor. O durum falan çok güzel. Şu kavga olayları falan çok güzel ama nakarat kısmı beni çok fazla bağlamadı bu arada. Nenlere denler. Böyle çok fazla böyle beni tutmadı yani. Belki ilk dinleyişim için olabilirdi ama çok fazla beni böyle yakalamadı yani. <laughs> Ne oluyor lan? Sarılının havası var ya, kimse de yok yemin ediyorum ben. Çocuk çok havalı değil mi? Ne oluyor reis? Dağılın lan çıkın buradan falan yapıyorlar. <laughs> Bak. Bak bu müzik çok güzel. Böyle soft müzikle hızlı müziği birleşmişler ya, birleştirmişler ya, çok güzel olmuş bence. Yıktın oğlum çocuğu. Au, ne oluyor lan? Bu işte çok havalı ha, uzun saçlı olan. Ama bizim kısa saçlı kendine geldi böyle ya. Bayağı kopmaya başladı. Çok havalı durmuyor mu? Çok sert durmuyor mu ama? Çocukların havasını çok beğendim. Bayağı iyiler yani. Çok cool'lar yani çocuklar. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Bu ne oluyor? Ha, reisler maskeleri çıkartıyor ya. Okey abi. Keşke biz de maskeleri çıkartsak şu an. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.